Hiçbir şeyin olmadığını biliyoruz. Elindeki bıçak ve karate oyunlarından başka hiçbir şeyin yok. Bizim silahlarımız.
Hayır, sadece kurşunlarınız var. Kurşunlarınız bittiği zaman burada olmayacağım. Çünkü olursam tekrar doldurmadan ölürsünüz.
Bu imkansız. Öldürün onu.
Sıra ben.
Karakterime laf atacak düzeyde değilsin. Bensiz gibi söz verip de sözümden dönmedim. Görmezden geldim yapılan her şeyi. Eksik etmelisin artık bana abi demeyi. Güya yapılan size göre değil de bana göre karaktersizlik. Komik değil mi? Bana artık iş düşmez siz yaptığınız seçimi. Benle değil arkadaşlarınla iyi geçinin. Madem bana verdiniz o kadar değeri, neden bilmiyordunuz babamda kaldım dediğim geceyi hastanede geçirdiğimi? Bilmiyorsunuz çektiğim çileyi. Madem artık eskisi kadar samimi değiliz, benim de artık öfkemi atmam gerekli. Nerede kaldığın senin seçimin ama artık bilgilendirmen gerekiyor velini. Ben yapardım da vicdanım bırakmadı peşimi. Zan altında bırakmak istemedim kimseyi. Siz devam edin marifet bilin içmeyi. Artık rahatça çıkabilirsin gecelere. Haklısınız, yanınızda vasat kalabilirim. Çünkü siz kadar iyi bilmiyorum giyinmeyi. Sizin aksinize düşünmem gerek bütçemi. O yüzden kafeleri gezmek istemem geceleri. Son zamanları saymazsak belki Nur'un hakkı var ama senin zerre hakkın yok bizi düşünmedin demeyi. Biliyorum tercih etmezsin dediklerimi düşünmeyi. Dediğim gibi yaptığım her şeyin bedelini ödedim. Gece neden gözlük taktığımı sordun ya hani, sol gözüm ışıkta kapanıyordu. Gece bile göremedim, çok duyarlı kardeşlere sahibim, hiçbiri fark etmedi. Benle olmak istiyorsanız eskisi gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Özür dilemeniz yeterli. Dediklerimi düşünüp at kenara kibrini. Yazdım bunu dindirmek için sinirimi. Bunu yazdığım için özür dilemem gerekli. Kusura bakmayın, başka türlü atamadım kinimi.
Neden ölmüyorsun?
Bu maskenin ardında etten fazlası var. Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.